Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Bu da gelir bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Bir gülün çevresi dikendir hardır. Bir gülün çevresi dikendir hardır. Bülbül gül elinden ah ile zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Daimiyem her can ermez bu sıra. Daimiyem her can ermez bu sıra.
Eyüp sabır ile gitti Mısır'a. Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Koyun oldum ağladım ardı sıra. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Bu da gelir bu da geçer ağlama.